Hayır, git. Hayır. Olamaz. Yaklaşma bana. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim zengin. Ha ha ha. Hey polis. Polis kurtar beni, polis buradan. Polis. Beni öldürecek o adam. Polis. Ya ne var zengin, ne var? Ne oldu yine? Olamaz. Git başımdan. Git. Ne oldu yine zengin? Ne oldu yine? Niye bağırıyorsun yine? Ya gelin bakın, burada kötü büyücü var. Kötü büyücü var. Zengin, sen galiba hapiste kalmaktan artık hayal görüyorsun. Burası senden başka kimse yok. Boş boşuna bağırmayın, milleti kaldırma ayağa. Ne? Bu görünmez mi yoksa? Ah, Allah kahretsin. Of of. Ne oldu zengin? Söyle bakalım nerede? Nerede kötü büyücü? Nerede söyle bakalım. Ya polis bey buradaydı, görmüyorsunuz mu işte bana bakıp gülüyor polis bey. Bak orada işte orada. Zengin delirtme şimdi beni. Nerede bu zengin? Kötü büyücü nerede zengin burada? Yok mu kötü büyücü diye. Al her yere bakıyorum işte. Sen benimle alay mı ediyorsun? Nerede kötü büyücü? Özür dilerim polis bey, yanlış anladım. Boş boşuna beni uğraştırıyorsun. Beni hiç kimse göremez zengin. Senden ve benim istediğim kişilerden başka beni kimse göremez zengin. Ha ha ha. Ha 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 ha. Olamaz. Başıma bela olacak bu adam. Neyse artık uyuyayım. Hanım ben gideyim de şu zengine bir bakayım. Hapse girmiş. <laughs> Tamam. Tamam Ahmet, tamam. Git bak Ahmet, git. <laughs> Tamam sen ağlama. Ben gideyim bir bakayım. <laughs> Hemen gidip bakayım.
<laughs> Merhaba komiserler, merhaba. <laughs> Merhaba, iyi günler oğlum. Merhaba, iyi günler oğlum. Merhaba amca, merhaba, nasılsınız? Sağ olasın oğlum, sağ olasın. Benim zengin oğlum hapse girmiş de. Zengin soylu. Tamam amca, hemen bakıyorum. Evet, öyle bir kişi girmiş hapse. Oğlum onu görebilir miyim ne olursun. Tabii amca, yukarı çıkın, orada sen gör, bir tane polis abi var, ona o size bakar. Sağ olasın oğlum, sağ olasın. Bir şey değil amca. O, geçmiş olsun. Sağ olasın oğlum, sağ olasın. <laughs> Merhaba komiser oğlum, merhaba. Benim zengin oğlum burada da onu görebilir miyim görüş yerinde? Tabii tabii amca, tabii. Hemen size oğlunuzu getireyim. Siz görüş odasına girin hemen. Nereden giriliyor oğlum? Şu kapıdan girebilirsiniz. Peki. Evet, neyse şöyle oturayım. Evet, zengini bekleyeyim artık. Umarım gelir. Evet, ben artık şu zengini alayım. Zengin, yürü, ziyaretçim var. Seni direkt kapıdan alacağım. Evet, gel arkamdan gel. Gir hadi gir. Evet. Akşam olmaya başladı neredeyse. Bekleyeyim ben de böyle. Kim? Heh, baba. Baba, seni çok özledim. Özledim Allah kahretsin.
Baba, seni çok özledim baba. Ne olursun baba, beni buradan çıkart. Oğlum, ben seni nasıl çıkartayım buradan yavrum? Sen nasıl hapse girdin böyle? Seni hapse kim soktu oğlum? Hepsi o Melisa soktu beni hapse baba. Hepsi o Melisa beni hapse soktu. Ah be oğlum. Böyle kızlara güvenip hayatını böyle zindanlara da çıkaracaksın oğlum. Sana dedim kendine güzel layık bir sevgili bul dedim oğlum. Niye beni dinlemedin yavrum? Haklısın baba, haklısın. Keşke öyle yapsaydım. Ah be oğlum, iş işten gitti artık. Sen nasıl yapacaksın? Ama ben geleceğim, onlardan hesabını soracağım. Oğlum size ev verdi, sizi bu şehre aldı. Sizin intikamınız böyle mi olacaktı diyeceğim. Doğru söylüyorum baba, doğru. Baba, sana çok kötü haberim var. Kötü büyücü ölmemiş. Ne? Ne diyorsun oğlum sen? Nasıl ölmez o? Onu kendi ellerimizle öldürmedik mi oğlum? Doğru söylüyorum babam. Vallahi de billahi de ölmedi baba. Anladım. Sen şimdi gizlice git polisi bayılt ve o kötü büyücüyü bana getir. Onu ben öldürürüm oğlum tekrar. Tamam baba. Şimdi ilk baş gideceğiz. Polisi bayıltacağım. Sonra ise kötü büyücü çalacağım. Tamam oğlum. Git artık çağır o kötü büyücüyü. Ve buraya çağır. Ey kötü büyücü. Ey kötü büyücü. Gel buraya, sana ihtiyacım var. Evet. Gel buraya kötü büyücü, sana ihtiyacım var. Evet. Kötü büyücü şimdi 2 dakikaya gelir. Ben babamın yanına gitmem lazım. Evet. Ha. Polis aşağı inmiş galiba. Salak polis. Böyle polisleri bitirdim, ben böyle bir kalmışım. Geldim baba, geldim. Evet. Beni çağırmışsın zengin. Geldim işte. He? Ahmet. Sen değil misin o? Ta kendisiyim. Kötü büyücü. Ta kendisi. Şimdi bunu öldüreceğim seni. Ha? Demek beni öldüreceksin ha? Ben de seni öldürürüm.
Al bunu kötü büyücü. Al. Ha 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 ha. Bu kadardı oğlum. Bitti onun işi. Ha, baba sana çok teşekkür ederim baba. Bir şey değil evlat, bir şey değil. Neyse ben artık gider. Sen de kendine iyi bak. Kolay gelsin cümleten hepinize. Evet. Adam gitti. Ben de şu zengini alayım. Ha! Zengin! Ne işin burada? Ya babama sarıldım da ondan buraya geldim. Tabii tamam, hadi çabuk buraya gel. Yürü. Bir daha izinsiz izinsiz işler yapma bana. Şu kapıyı kapatayım mı? Evet. Hadi gel zengin buraya gel. Gir içeriye. Kapatıyorum kapıyı. Oh, Allah'a şükür. Kötü büyücüden kurtuldum. Neyse artık uyuyayım. Ay. Uyandım. Of, sıkıldım artık ya. Bu hapisten kurtulmam lazım. Kurtulmam. Of. Of. Bitmez bu günler. Bitmez. 5 yıl sonra. Evet. Aradan 25 yıl geçti. Aradan tam bir 5 yıl geçti. Resmen artık hapishanede bunaldım. 5 yıl hapishanedeyim. Of. Daha bayağı bir süre var. 5 yıl geçti ve resmen patlayacak kadar derecesindeyim.
Evet. Artık zenginin hapsi bitti. Ona ben müebbet demiştim ama onun gerçek mahkemeden, savcılıktan gelen cezası sadece 5 yıldı. Ve onun o 5 yılı bitti. Neyse, zenginin müjdesini vermeye gidelim. Aa, Kerem Komiser hoş geldiniz. Kerem Komiser ne olsun beni hapisten çıkar. Zengin sus. Polis kapıyı açar mısın? Tabii ki Kerem Komiser. Emredersiniz Kerem Komiserim. Buyurun Kerem Komiserim. Sağ olasın komiser. Evet zengin. Tam tamına 5 yılın oldu. Sakalların çıkmış. Gidersin sonra berbere tıraş olursun, şimdi sen git. Şimdi git berbere tıraş ol zengin. Ne? Tamam hapisteyim. Berbere git tıraş ol diyorum zengin. Bu ne anlama geliyor Kerem Komiser? Çünkü cezam bitti diyorum zengin. Artık özgürsün zengin. Kapılar açıldı sana. Haydi git zengin. Neyse. Aşağıya seni bekliyor. Çabuk gel zengin. Kapı açık kalsın. Bu kapı açık. Bu kapı niye açık polis? Ha? Bu kapı niye açık? Allah'ım gitti ya. Bir daha böyle bir hatlarını görürsem kovarım seni işçi. Polis. Evet, yaşasın. Kurtuldum artık. Evet. Sana görüşürüz polis. Benim kapım artık polis açacağız. Oh be. Kurtuldum ha. Evet zengin, gel otur şuraya. Evet zengin, sen şimdi iyi haberini verdim. Ve şimdi geldi kötü haberini. Seni belediye başkanlığından çıktın zengin. 5 ay, 5 yıl hapiste kaldığın için mecbur, yani hüküm olarak şehre başka bir başkan geçmesi lazımdı. Ve o başkan da geçti. Az sonra gelecek zengin. Yani kötü haberim budur zengin. Hah bak geldi işte.
Evet zengin. Adam geliyor. Ve geldi zengin. Arkanı dönebilirsin. Ha? Ali? Oo, Zangın. Beni yıllar önce öldürmüştün. Hatırlıyorsun değil mi? Ve işte karşındayım zengin. Zengin hayatımla karşındayım. Artık sen fakirsin ve ben zenginim. Ha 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 ha. Senden intikamımı almaya geldim zengin. Olamaz. Hayır. Kerem komiser, doğru mu bu? Maalesef zengin. Hayır. Hayır, sen olamazsın. Sen